Merhaba arkadaşlar, buraya hoş geldiniz. Ben Yusuf ve bugün sizlerle Minecraft 13.0'da nasıl Hunger Games'e gireceğinizi anlatacağım arkadaşlar. 12.1'de nasıl girilir o videoda var ama o video pek işinize yaramaz. Bundan sonra bunu izleyebilirsiniz. Çalışıyor yani. Skywars'unkini de çektim, benim video depolamam lazım. Skywars'unkini de sonra atacağım. Hunger Games'i daha önce atacağım. Name'e Hunger Games istediğinizi yazın, karışmamak için ben Hunger Games yazdım. Ondan sonra burası önemli, beta.lbsg.net diyoruz. Ondan sonra don ad server ben 12.1'de create world falan demişim. Ona hiç gerek yok. Back diyoruz ve gördüğünüz gibi geldi. Şu anda ama benim adım Cedric olduğu için kaydetmeyecektir. Buradan bir değişik bir isim yazalım. Yusufovic yazalım ve gelsin. İşte şimdi buraya register ne yazdı? Yusuf Ovic. Oradaki isimle buranın aynı olması lazım. Please login first mi? İşte öyle yazıyoruz. Böyle demiyordu normalde. Çünkü benim adım normalde Cedric olduğu için onu herhalde kaydetmiş, bir şeyler olmuş. İşte böyle yazıyoruz. Ondan sonra bizden e-mail adresi istiyor. E-mailini de yaz bir şey arkadaşım. Yaz. Böyle yap. Sonra işte gmail gemsil name oldu, oralar bir şeyler oldu. .com yazdın mı? İleriye tıkla. Ondan sonra bizden login diyor. Please login diyor. Onun için de buraya tıklıyoruz. Login Cedric. Bizim sizden neyse onu yazıyorsunuz. Ben Yusufovic yazmam lazımdı. Ama Cedric'i kaydettiğim için Cedric'i yazıyorum. Burada ne diyor? Oradaki isminizi değiştirin diyor. Onu biz şimdi Cedric'le değişiyoruz. Ve değiştirip geliyor. Evet arkadaşlar, değiştirip geldim. Ondan sonra en son yaptığımız e-mailden sonra please login diyor. O login'den sonra login yazıyoruz. Ve isminiz neyse, şeyde kayıtlı olan isminiz neyse ileriye tıklıyoruz. Ve you are now logged in diyor. Şu anda kaydoldun gibi bir şey diyor. Ondan sonra buraya geliyoruz. Survival Games yazıyor gördüğünüz gibi. Survival Games yeni haritalar da eklendi bildiğim gibi. Bildiğim üzere. Şansımıza da bir tane açıkmış. Antmont diye bir map. Hadi gir. Mesela yeni herhalde, ben hiç görmemiştim. Buraya girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de daha videolar çekeceğim bunları. Hangi videolar gelecek. Beni desteklemek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.